Selamünaleyküm arkadaşlar. PlayStation V R iki oyun incelemesinde bugün Star Wars var. Bu da A plus iyi kaliteli oyunlardan bir tanesi. Görüntüsü güzel, oynanabilirlik güzel, bir hikayesi var, bir hikaye modu var. Star Wars'un bilindik hikayelerinden. Yine oyun başlatalım. Oturarak oynayacağız. Free move, teleport istemiyorum. Oyun hikaye modu olsun. Zorlamaya gerek yok. Babam bir dakika. Evet. Başlıyoruz.
Dört yaşına göre mi bu?
İzleyebilirsin babam bunu.
Dört yaşına göre değil mi?
Ya dört yaşına göre diyemem de. En azından çok kötü şeyler yok burada.
O da kötü.
Uzun zaman önce galaksinin bir yerinde. Evet, bu neymiş? Hmm, gözlük ha? Evet. Bu backpack gibi. Eve buraya koyuyoruz. Almamız gerekenleri şöyle yapalım. Bu neymiş? Bir takım parçalar topluyoruz. Sonra o parçalarla ürün üretiyoruz. Yine buraya koyalım. Burada da var. Koyalım. Lazım olur. Basalım düğmeye. Vay, neredeyiz ya?
Oh, you're already awake. Let me power everything up. Might take a sec.
Merhaba.
It's very quaint how you biotics have to sleep all the time, even though it seems like a colossal waste of your lifespan.
Neredeyiz? Yolculuk yapıyoruz herhalde. Galakside yolculuk mu?
But it does give inquisitive droids the opportunity to look through things. That's an upside. Droppings into synchronous orbit.
Görüntüler çok başarılı. Dediğim gibi yani bu tarz oyunlar önü çekiyor.
No one's bots well out of bail. How'd that be for homecoming?
PlayStation V R ikide.
And looks like the loader will be docking in
Metro Awakening bu. Horizon, Resident Evil. Gerçekten güzel bir hikaye modu var.
ah, only a few minutes away.
Güzel bir grafik modu var.
I hope you feel rested enough for another glorious Day crewing a droid parts freighter. Head to the cargo hold with me to get the patching started.
Ve uzayda geçiyor yine. Hubris ve Red Matter tarzı. Ama tabii Star Wars yani neticesinde bir marka. Evet, ne yapıyoruz? Ne istiyor bizden? Kargo ve yükleme alanına gideceğiz galiba. Buradan travel, yolculuk yerleri, malzemeler vesaire. Evet, kapımız açıldı. Ve Star Wars bayağı bir hani izlenen ve e, beğenilen bir... Şunu nasıl açıyorduk? Hmm, evet. Bizi yönlendiriyor. Buradan değil diye. Bu oyunu da bitirdim arkadaşlar bu arada. Evet, bizi bu taraftan gitmemizi yönlendiriyor. Şöyle yapalım. Ne oldu? Bu da bozuldu. Heh, bakın bu cihazla vidaları söküyorsunuz.
Few jumps through hyperspace and then he's gone to the rusty beyond. Coupler must be out again. Feels like this is a job for your handy all-kit tool. I'd swoop in and save the day, but I'm busy being the best pilot the galaxy's ever seen.
Evet. Heh, bu cihazı şeyde de kullanalım. Şurada bir oda vardı hatırlıyorsanız. Orada açamamıştık. Bir o kapıya bir bakalım. Orayı da açalım. Bazen oradan hediyeler veriyorlar. Aynen. Bu değil. Şu, şu, şunu alıyoruz. Evet. Açıyoruz böyle. Buralardan bize ekstra bomba, mermi, silah, böyle şeyler veriyorlar.
Ne kadar çok olalım.
Allah Allah. Bunu ilk defa görüyorum. Allah Allah. Nasıldı ya bu? Hı, onu da böyle getirelim. Dur, şunu şöyle getirelim. Sonra bunu böyle getirelim.
Evet. Sonra bunu da getirelim. Evet, işte oldu. Zor oldu ama başardık. Bu neymiş? Oo, paraları ver bakalım. Aa, başka bir şey çıkmadı ama. Bu kadar mı? Nereden gideceğiz? Bu gösteriyor. Bu bazı şeyleri taramamıza yardımcı oluyor. Bu neymiş? Mesaj geldiğinde oradan dinliyoruz. Evet, bize diyor ki buradan git diyor. Hadi gidelim. Tam burayı açmıştık zaten. Kapı. Niye kapandı bu kapı yine? İlla bir girişik yapacağız yani. İyi hadi bakalım. Mekanlar başarılı zaten. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz.
Batuu's actually pretty from up here.
Tüh.
I notice the same thing places like Coruscant and...
Elon Musk'ın şeyi herhalde burası. İndirelim. Kapılar açılıyor. Güzel.
Closer to the action.
Ya bunlar sizin yanınızda böyle sizi koruyorlar. Evet, şöyle yapalım.
The boss is on the holo for us.
Mm, welcome home, uh, briefly. Only enough time to get your cargo unloaded, and then it's off to pick up more parts for the droid depot. Hmm, you're due in the fifth system in uh, thirty-two standard hours. How's everything going?
Well, I know you got a good deal on this barge, Mubo, but it's falling apart. Maybe our next ship can be something more nimble. Like an X-Wing?
We're not getting an X-Wing, Jax.
Give me one good reason.
Uh, I built you to pilot the freighter.
Give me two good reasons.
Oh, that means the loader just launched. Back to work.
Burada ne varmış?
The next container is ready. Coordinates are coming your way.
Ne oluyor?
Make sure to scan those parts from Ryloth. They must be tagged for offloading. I moved the container into position and pinged your compass with the coordinates.
Yapamayacağım.
Bakalım baba. Konteyner geldi. Bir kontrol edelim bakalım ne var burada. Oo. Hoppa.
I know you wanted to get off Batuu and see the galaxy, but did you ever think it would be as glamorous as doing things like scanning parts containers?
Şurası açılıyor mu? Bir bakalım.
Hmm. Gönder. Bu krediler sonra işimize yarayacak. Dur, yanlış tuşa bastık. Evet, burada başka bir şey yok. Aşağı inelim.
So, remember when we were on Trandoshan and stopped up that diner? Well, I interfaced with the security droid, and it told me they allow droids in the Resistance. That General Organa herself sometimes travels with a protocol droid. Can you imagine? That could be me one day. I prefer to pilot for them, but I'd hold that woman's cape. Or whatever generals wear.
Hı, şurayı tarayacağız herhalde. Hı, bunun modları var. Şimdi bu elektrik veriyor. Evet. Şu modu var. Bir de şöyle modu var. Bu da böyle kaynak yapıyor. Evet. Girdik. Burayı nasıl açacağız? He, şöyle okuyacağız onu.
Uh, yeah. You ever have one of those times when a cloaked trader in the corner of a dimly lit cantina pays you a lot of credits to transport two special packages? This is like that, but we're certainly not smuggling them. But we're probably also not not smuggling them.
Şuna da bakalım. Bu neymiş?
<laughs> Just get them planet side.
Ah, good. The remote droids. Be careful. Those can be nasty.
Bunu almıyoruz herhalde. Şöyle bir ilerleyelim. Bunu da bir tarayalım. Bunu da taramamızı istiyor galiba. Evet. <clears throat> Tamam, bizden ne istiyorsunuz şimdi? Evet, bu hover. Bu yukarı yükselebiliyorsunuz bununla. Şuradan da yukarı çıkabiliriz. Evet, merkeze geldik. Nereye geçelim?
That's the ferry loader. That means... Let me just confirm. Yes, You're going to have to turn on the docking beacon from there. They're approaching from the port side, so that'll be the console.
Bir uzay aracı geldi galiba yine. Şöyle basalım tuşlara. O ne? Yeni bir şey geliyor. Çarpıyor mu yoksa? Yok artık. Ha yok. Bağlantı kuruyor herhalde.
They're connected. Go ahead and uncouple the first hold.
Bizim yapacağımız bir şey var mı?
One down. Huh. Sensors say there's another...
Ha, kargo paketleri herhalde, bunları alıyor. Oo, ne oldu? Oo, saldırı var ha.
Hold on. I'm gonna try to get us out.
Ne oluyor?
They're attached. He's running now. Hold Get to the crater bot.
Bir saldırı var gençler.
There's a pistol stowed inside. I'll drop the blast door behind you.
Nereye gidelim? Şuraya git diyor. Hemen gidelim.
I'm sorry, that door doesn't understand the urgency of the situation. Oh, shit will be the death of me.
Evet, ne yapacağız? Ha, burada bir şey var. Ben şunu sökelim. Bir arıza var. Ha, şunu çıkartamamışız tam. Ve işte tabancamız geldi. Saldırırlarsa şunları da önümüze atalım. Bizi korusunlar. Hadi bakayım. Verin bakalım. Bunlar da can. Evet. Ortalık karışacak. Hadi bakalım. Bu etrafınızdaki şeyler de size yardım ediyor ateş edip. Koruyor bir nebze. Şöyle yapalım. Bunların da silahları var. Onlardan da alalım. Şöyle yapalım. Aç bakalım kapıyı. Teşkilatlar sözü.
They picked the wrong ship. I'll show these pirates why.
Aa! Vay be.
Ah, hello. Look, the First Order is paying a small fortune for a piece of your cargo.
Ele geçirdiler. Eyvah.
And lucky you, Here to claim it. So, there are two ways this can go. You can hide and weep and just hope really, really hard we don't find you.
Gemiye saldırı oldu. Salyangoz surat.
But eventually it's always, oh, there you are.
Açın şu kapıyı, aç kapıyı, aç, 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 aç kapıyı, aç kapıyı abicim, aç kapıyı, aç.
Blam, blam, dead. Or option two, you just put your hands up. It's pretty easy. Just like this. I give up, Tara. See? I bet I can get a good price for you on Zygerria.
Uçağı ele geçirdiler. Ne yapacağız?
So, think about it. See you soon.
Ben bir şey düşünmeyeceğim oğlum, sen düşüneceksin. Nereye gideceğiz bir bakalım. İlerleyelim. Aha orada birileri var. Gerçekten ateş etme hissini de güzel yapmışlar. Işıklar mışıklar tam Star Wars olayları yani.
Should have given up. We aren't your average raider's little deckhand.
Bir taraftan gidiyoruz.
You're tangling with the Guavian Death Gang. Means you should ask yourself, is one piece of cargo really worth it?
Oh, you have to jettison the cargo so they can't get it.
Diğer tarafta da var mı acaba bunlardan? Hı, bunu da gönderdik.
Hey, idiots! Get in there and make that stop!
Eyvah, bana saldıracaklar galiba. Öyle kolay değil lan o işler.
You hear that? The ship just dipped into Batuu's atmosphere.
Hayırdır? Hayırdır birader?
So, you can ride it into the dirt like a giant metal coffin. Or you can get out with us. Just put the blaster down and give us what we came for.
You have to jettison the cargo. Oh, then get to the escape pod.
Bunları da göndereceğiz galiba. Bunları da gönderdik. Babacım, babacım.
Everyone, Back to the ship!
Eyvah.
The target just got shot to the surface. Well, good job.
Eyvah, cam kırılacak.
You're literally going to go down with the ship. Unless I personally kill you first.
Nereye gideceğiz?
That feels like it'll be more satisfying.
Eyvah, camı çatlattık.
Let's do that.
Oh, perfect. Now the escape pod.
Hemen gidelim. Şu taraftan gitmemizi söylüyor. Oo, orada da adamlar var. Şu silahı atalım, bunu alalım. Daha çok mermi var bunda. <laughs> Ne oldu? Hadi gidelim. Kaçıyoruz. Hadi bakalım. Bırak bizi.
Okay, I set your coordinates for the Savi and Sons junk pile. That should cushion the pod's landing. Stay alive and meet me in Cecil Black's cantina.
Gemiden kaçıyoruz çünkü gemi saldırı altında. Gerek yok.
Uh, <laughs> small hit. Uh, she hit the life support system. Only has the oxygen that's currently inside. Moving?
Ne oluyor buralara oğlum? Basalım şu tuşlara, bir şey almıyormuş.
No? No? Well,
Eyvah, içerisi biraz soğudu.
so, hmm, everything's fine. Totally fine. Uh, unrelated note. If you start to feel like going to sleep, uh, maybe don't. And is Jax with you? I'm not receiving a signal.
Ve gördüğünüz gibi Star Wars yine güzel bir hikaye başladı. Aynı Metro Awakening gibi. Evet, şovunu yapıyor gördüğünüz gibi. Star Wars Tales from the Galaxy's Edge. Gerçekten güzel bir oyun. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Daha fazla oynamama gerek yok herhalde. Başarılı, hiç düşünmeyin. Kendinize iyi bakın.